Evet beyler, dinle burayı.
Evet. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik mi?
Geldik hocam.
Geldik mi? Geldik. Güzel. Kafkas'la babamın yaptığı bir ritüel vardı her maçtan önce. Olmazsa olmazlardan. Bunu zamanla ben devraldım ondan sonra. 3 soru sorduk onlara. Sen kimsin çocuk? Anan kim? Baban kim? Şimdi diyeceksiniz ki, hocam iyi de bu ritüelin hikmeti ne? Müsaade buyurun da o da bana kalsın. Ama şu kadarını söyleyeyim size. O ringe çıkacaksınız ya, o ringe tek başınıza çıkmayacaksınız. Öyle mi? Sempatik. Tuncer abimizin canı ciğeri. Öyle mi?
Öyle hocam.
Öyle. Ya sen Miço? Rezan ablamızın gözünden sakındığı göz bebeği. Öyle mi?
Öyle hocam.
Öyle. Ya sen? Ya sen Matador? Hepimizin efsanesi. Necdet Suphi Özer'in biricik oğlu. Öyle mi?
Öyle.
Öyle.
Öyle hocam.
Olur ha. O ringe çıktığınız zaman yumruk yerseniz bu kadar şeyi niye anlatıyorum? Kim olduğunuz aklınıza gelsin. Rakibinizin o yumruğu size değil, sevdiklerinize vurduğunu hayal edin. Gardınızı önünüzde, onurunuzu tutar gibi tutun. Sevdikleriniz için, onurunuz için, gururunuz için tutun gardınızı. Bir an bile indirmeyin. Ve o ringe çıktığınız zaman ailenizle, sevdiklerinizle, gururunuzla beraber çıkıp orada bunun için savaşın. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaştık mı? Anlaştık! Anlaştık mı Torba?
Anlaştık.
Anlaştık mı Miço?
Anlaştık hocam.
Anladın mı Ferdi?
Anladım hocam.
Anladın mı Matador?
Anladım hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık mı Atom Karınca?
Anlaştık hocam.
Anladın mı Karavela? Anladım. Güzel.
Söz vermedik ama elbet bir gün.
Kız Uşak. Şöyle geçelim mi?
Ha, geç.
Pardon. Pardon.
Ler.
Hani sen yeminliydin, gelmiyordun abimin maçlarına.
Aa, o köşedeyken problem yok. Benim sözüm ringdeyken de. Vallahi kusura bakma da yani sevdiğim adam öyle dayak yerken elim kolum bağlı bekleyemem.
Bizimki de mütemadiyen dayak yediği için tabii.
<gasps> Sakın. Sakın da böyle şeyler. <laughs> Vallahi nasıl trip atar belli değil. Ay ne yapıyorlar acaba şimdi ya?
Ya büyük ihtimalle soyunma odasındalardır da ben asıl babama bakıyorum. Nerede kaldı ya? Telefonu da meşgul.
Ya belki aşağı inmiştir moral vermeye. Ay neyse hadi biz de inelim ya ne olur.
Saçmalama Selvi. Soyunma odası diyorum. Ne işimiz var bizim?
Ha tamam doğru ya soyunma odası ne işimiz var? <laughs> Ne bileyim ya öyle heyecandan işte. Ya bu turnuvayı mutlaka kazanmaları lazım. Öyle paradan da değil biliyorsun. Başarmaya çok ihtiyacı var.
Başaracak. Göreceksin. Ben Şahin'den de çok umutluyum ama Kerem'e çok inanıyorum. Başaracak.
Öyle diyorsun. Hadi inşallah.
İnşallah.